Efendinin biri zamlardan dolayı açmış ağzını yummuş gözünü. Yandı gülüm keten helva. Şer'an konuşmakla mükellef olanlar, alimler, dinin hükümlerine muhalif sözler ve işler yapılırken de aynı böyle nefse keseye dokunduğunda konuştuğu gibi konuşsaydı, bağırdığı gibi bağırsaydı ya, halk sussa vebali yok. Çünkü onlar ancak buğz etmekle mükellef. Ama alimler, dini bilenler susarsa vebal çok büyüktür. Ama ma teessüf, önce nefis, önce kese. Nefsimizden, kesemizden, dünyevi menfaatimizden sıra gelirse bir gün dine gelen zararları da bağıra bağıra anlatırız inşallah. Bir yanda şeriat, diğer yanda demokrasi, bir yanda kainatın sultanı, diğer yanda filenin sultanları, bir yanda şeriatın hükümleri, diğer yanda belediyeler, festivaller, sanatçı avratlar, danslar, disko, müzik, vur patlasın, çal oynasın. Bir yanda Ramazan, diğer yanda Noel, ortalık et pazarına dönmüş, ücra sokaklarda kiliseler açılmış, inanlıları bekliyorlar. Gençlerimiz şeytana tapar olmuşlar, papaz olmuşlar, dinsiz olmuşlar, imansız olmuşlar, şeytanın müridi olmuşlar. Kime ne? Dünya gelip geçici, harap olsa da olur ama ahiret ebedi, orası harap olmuş. Öyleyse asıl bu yandı gülüm keten helva ama kime ne? Merhum Akif'in dediği gibi beyinler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş, ne din kalmış ne iman, din harap, iman türab olmuş.